Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilip videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkürler. Evet, herkesin beklediği üzere asgari ücretin 4000 TL'nin üzerine çıkacak mı çıkmayacak mı? Büyük bir kesimin merakla beklediği sorunun cevabı bugün neticeye varacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz üzere, bilindiği üzere İşveren destek talebi kabul edilirse asgari ücretin 4000 TL'nin üzerine çıkması çok yüksek ihtimalle beklenilmektedir. Yaklaşık 3. toplantıda 3900 TL olarak belirlenen işçi ve işverenin mutabık kalmış olduğu asgari ücret rakamının bulunduğu bilinmekte. Ancak işveren tarafının son 6 yıldır devam eden asgari ücret desteğinin de 2022 yılında da devam etmesi yönünde büyük bir talebi var. Bu talep karşılık bulursa asgari ücretin 4000 TL'nin üzerine çıkması çok yüksek ihtimal. Ancak teşvik kısmının ve vergi dilimi ile ilgili uygulamanın hazine ve maliyeye de bir maliyeti olduğu açık bir şekilde bilinmekte. Karar toplantısında Sayın Cumhurbaşkanımızın talepleri doğrultusunda asgari ücretin 4000 TL'nin üzerinde bir rakama erişeceğini, büyük bir olasılıkla da bu rakamın 4100 TL civarında bir rakam olarak belirleneceği gelen bilgiler arasındadır. Lakin en son söz yine resmi gazetede çıkacak olan asgari ücret rakamı olarak belirlenecektir. Buradan tüm izleyenlerimize sevgi ve saygılarımızı sunarak mutluluk ve esenlikler dilemekteyiz. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle.